Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu videonun konusu Tatlıpınar Enerji, Taten. Şimdi Taten'de durumlar ne? Taten'i baştan hatırlayalım bir. Yeni halka arz oldu, ne zaman oldu? Çünkü o kadar halka arz olmuş hisseler var ki bazen kişiler yani artık hangisine ne zaman katılmış onu bile unutuyor. O yüzden bu hatırlatmaları yapmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar hisseleri aldığınız dönemleri böyle kendinize bir defter tutun, oralara yazın. Yani bilgisayarınızda, telefonunuzda arkadaşlar alım tarihlerini falan hepsini unutabilirsiniz. Yani aldığınız dönemde hisselerin fiyatlarını, bu normal halka arz hisseleri değil başka hisseler de olabilir. Dolar kurunu o zaman arkadaşlar ons altının fiyatını, işte bunları hepsini yazın. Bir de enflasyon oranlarını böyle işin içine katın ki gelecekte kar ettiğinizde bu hissede real anlamda, gerçek anlamda siz kar ettiniz mi etmediniz mi o değerlendirmeyi yapabilmek amacıyla size fayda sağlayacaktır. Şimdi Tatlıpınar Enerji arkadaşlar halka arz tarihi 10-11 Ağustos'ta bu hissemiz ne yapmıştı? Halka arz olmuştu. Borsada ilk işlem tarihi 17 Ağustos arkadaşlar. Halka arz fiyatı 22,5 TL. Yani bu hissemiz arkadaşlar 22,5 TL'den halka arz olmuş. Hisse sayısı 70 milyon 200 bin lot arkadaşlar. 70 milyon lot güzel bir hisse. Yani Tatlıpınar Enerji'de gelecek bize vaat eden, gelecekte elimizde tutmayı düşündüğümüz, geleceğe yatırım olarak yatırım gözüyle baktığımız bir hisse. Halka arz olduğunda arkadaşlar bireysel oran %70'ten şu andaki bireysel oran %36.7'ye kadar düşmüş durumda. Diyeceksiniz hocam bu süreçte bu bireysel oran düştüyse bu hisseleri kim alıyor? Arkadaşlar aracı kurumlar alıyor. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi güncel fiyatı 85 TL'den bu hissemiz işlem görüyor. Şimdi 22,5 TL, normalde bu 45 TL'de %100 bize kar ediyor. Yani bu hissemiz arkadaşlar %100'ün üzerinde, %200'ün de üzerinde bize kar etmiş görünüyor. Hissemizi arkadaşlar 14. işlem gününde de tavan serisini devam ettirdiğini görüyoruz. Bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Maliyetimizi sıfırlayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Yani sıfır maliyetle biz ne yapıyoruz? Bedavadan arkadaşlar hisse topluyoruz. Peki hocam işte sıfır maliyet yapmasak biz bu hisseye tavan bozduğunda ekleme yapsak daha çok para kazanmaz mıyız? Hayır arkadaşlar. Yani bazen kazanabilirsiniz. Ben ona bir şey demem ama kısa vadede para kazanırsın. Şu sözümü hiç bu zaman unutmayın. Uzun vadede zengin olursun. Yani borsada arkadaşlar yatırımcıysanız, gerçek anlamda yatırımcıysanız hisselerinizi yani kesinlikle ve kesinlikle şu özellikle halka arzlarda tavan bozduktan sonra yüklü girişler yapmayın. Çünkü hisseler düzeltme yaptıkları zaman, daha doğrusu yani düzeltmeden kastettiğim borsada ilk işlem Yapanlar, ilk yatırımcı olanlar düzeltmenin ne demek olduğunu bilmiyorlar. Yani düzeltme demek arkadaşlar, özür dilerim kameram düştü. Şimdi düzeltme demek yani hissenin düşmesi demek arkadaşlar. Hisselerin halka arz fiyatına yakın döneme de düşebilir. Halka arz fiyatlarının altına da düşebilir. Bu durumda arkadaşlar bizim yapacağımız en sağlıklı hareket maliyet sıfırlamak. Peki hocam maliyeti sıfırladık, biz bu hisseye hiç ekleme yapamayacak mıyız? Yapabiliriz. Ne zaman yapacağız? Hisse halka arz fiyatına yakın fiyata geldiğinde ya da dip seviyelere geldiğinde, bunun dip seviyesi örnek veriyorum 22,5 değil de 40 TL bandına gelip yataya geçebilir. Ondan sonraki arkadaşlar süreçte artık biz anladık bu hisse için dip seviye 40 TL'dir. Misal söylüyorum. Ondan sonra arkadaşlar artık aşağı inmiyorsa, yani yönünü yukarı doğru çevirdiyse orada işte ekleme yapabiliriz. Şu süreçte hiç hisseye dokunmayacağız. Maliyetimizi sıfırlayacağız. Yani ana paramızı çekeceğiz. Hissede arkadaşlar kalan hisselerimiz dursun, uzun vadeye bırakacağız. Peki aldığımız paraları nerede değerlendireceğiz derseniz, aldığımız paralarda işte yeni halka arzları olacak, oralarda değerlendireceğiz. Bakın şişe camda mesela güzel hareketlilikler var. Bu hisseye yatırım yapacağız. Tüpraş bizim mesela normal temettü hissemizdir. Buna yatırımlar yapacağız. Örnek veriyorum arkadaşlar, başka aklıma gelmiyor yani. Aselsan gibi arkadaşlar, nasıl Koç Holding gibi böyle Türkiye'nin köklü firmaları arkadaşlar bize gelecek anlamında her zaman para kazandıracak hisselere, güven veren hisselere, yani burada topladığımız paraları oralara yatırıyoruz. Ama burada da yatırım yapmaya devam ediyoruz. Yani burada da ne yapıyoruz? Bu hisselerde maliyetimizi sıfırladıktan sonra hisselerimizi satmıyoruz. Uzun vadeye bırakıyoruz diyeyim sizlere. Yani damlaya damlaya kesinlikle göl olur. Yani bir yıl içerisinde Türkiye'de şu andaki 2023 yılında yaklaşık arkadaşlar bir sene içerisinde beklentimiz yani 45-50'nin üzerinde yeni halka arz hissesinin olması. Yani 45 50 50 yani 50 diyelim, 50 tane halka arz hissesinden arkadaşlar heresinden 10 tane sıfır maliyetle hisse toplasanız toplam bir yıl boyunca 500 tane arkadaşlar 500 lot hisse toplamış olursunuz ve bunlar hepsi de sıfır maliyette olacak. O yüzden yani küçük yatırımlar yapıyoruz ama bu yatırımları sağlam adımlarla yapıyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.